Merhaba. Daha yeni uyandım. Yüzüm gözüm şiş. Değil mi? Burnum mesela uyanınca çok şiş oluyor.
<laughs> Niye acaba?
Allah Allah.
Neredeyiz?
Neredeyiz?
İzmir Konak Meydanı'ndayız. Her taraf mermer değil mi Eda?
Alsancak Koridor'undayız. Atla. İteyim seni.
Hayır ya.
Şaka yaptım, şaka yaptım. Burada
Hmm.
simide gevrek diyorlar. Yani niye? Simit simittir. Farklı bir şey mi var?
Gevrek simit demek istiyor. Gevrek simit.
<laughs>
Simit zaten gevrek olmuyor.
Dur çık. Dur. Açıldı mı?
Çok görünmüyor.
Oo, nasıl görünmüyormuş?
Oo. Ben de bakabilir miyim?
Şurası dip.
Ben de bakmak istiyorum.
Gel. Çıkar gözlüğünü.
Ha, gemi.
Bir leylek var. O uçan martının orada bir leylek var kocaman.
Leylek. Aa, ben buradan gördüm.
Kocaman kocaman.
Nereden göremiyorum?
Orada değil kız. Onlar martı. Bak şurada şurada.
Biraz daha böyle.
Şurada şurada bak. Şurada bak.
Tamam işte.
Kanatlarını çırpıyor. Onu <laughs> göremiyorsun ki sen. Şuradan şuradan.
Ya ben neden?
Çık yukarı çık.
Anne ben uzun kalıyorum ama çıkarsam.
Lan bu böyle mi?
Şimdi Konak Pier bin sekiz yüz altmış yedi yılında İzmir'de gümrük binası olarak inşa edilmiş. Yani bu yapı <laughs> şu anda neredeyse yüz yetmiş yüz seksen yıldır ayakta. iki yüz yıl diyelim buna.
Anne çok ilginç değil mi anne?
Çok ilgimizi çekti.
Şey.
Kickbox salonu. Görüyor musun bak. Buraya salon açabiliriz Eda.
Fitness.
Evet. Denizi seyrederken insanlar spor yapar burada.
Of. Çok iyi.
Nasıl fikir?
Çok mükemmel fikir.
Bak işte buna zeka derler.
Ticari.
Ticari.
Sakın bir paylaş. Anne bütün videoda varsa seni nasıl paylaşmayayım?
Kemeraltı çarşısına gidelim.
Öf, bir gidemedim şu kenara.
E bu sade. Yok.
Hiçbir olayı yok.
Güzel mi?
Sana ev değil, geniş bir şey.
Şimdi Kemeraltı'na geldik. Öyle dolanıyoruz.
Gittiğimizde mi?
bin yedi yüz kırk sekizde yaptırılmış burası. Bu Elhamra sahnesini sabah gösterdim mi hatırlamıyorum. Evet. Şimdi Efes'e gidiyoruz. Normalde İzmir merkezden doğru şeye geçtik, Kuşadası'na geçtik. Ama ben Kuşadası çok karışık olması diye ayrı bir video yapacağım.
Görüyor musun?
Aa!
Allah yuva. Ayten.
Leyleğin yuvasına bak şurada.
Leyleğin yuva.
Efes'e gitmeden önce babamın yarış kitini almaya geldik. Efes Ultramaraton'da koşacak pazar günü. Bugün cuma.
İlk önce böyle şuraya sonra çarkı döndürdü. Böyle kalem, defter, suluk gibi e, tekrar eden şeyler vardı. Bana da defter geldi. Böyle
Tebrikler Derya.
Çok
hep e, suluk gelecek zannettim ya da kalem gelecek zannediyorum. Defter.
olsun.
Güzel.
Kısmetinde var.
Ne?
Tebrikler.
Aslan parçası maraton koşacak. Koçum benim.
Allahu Ekber.
Baksana bak, çok güzel. Çok hoşuma gitti.
Neresi?
Burası böyle ışığı falan.
Baba gel beraber şey.
Evet. Yarın komple gezeceğiz.
Normalde girecektik Efes'e ama yarın girmeye karar verdik.
Şimdi çocukların kimliklerini de çizeceğiz.
O yüzden geri dönüyoruz.
On <laughs> bir yer var.
O yıkılmış taş yığını işte. Neyini merak ediyorsunuz?
Ne demek yıkılmış taşı?
Yıkılmış işte bak.
Anne kaç...
Aşkım iki bin beş yüz yıllık, iki bin beş yüz yıllık.
Bak
Tam taşla işte.
Bir de o zaman taşıyacakları bir şey de yok.
burada köpek
Nasıl üst üste koymuşlar da bu kadar sağlam yapmışlar. <laughs> Oldu.
Bu yedi uyuyanlar, bir de yanlarında kıtmir var değil mi köpek?
yedi cüceler.
Hı.
Onlar aynen.
Onlar uyanıyorlar. Ee, önce markete gidiyorlar susadıkları için. Parayı uzatıyorlar. Diyor ki bu yüz yıl öncesinin parası.
Ha evet.
Hazır mıyız gençlik?
Hazırız.
Biz tekrar Efes'e geldik. Bu sefer kesin gezeceğiz. Şimdi şey alacağız. Müze kartı alacak annem babam. Bize ücretsiz, bana da ücretsiz değil mi?
Hı hı. Ama giriş kartları verecek.
Sonra ben kimliğimi almadım.
Aşkım niye almadın ya ki?
Müze kartı alıyorlar.
Yay.
Şimdi Efes'e gireceğiz oradan.
Çanta.
Abi bir şey
Buradaki taşlar tabelalarmış, yol levhalarıymış.
mi?
Mesela şu taşta Sardes'ten on üç stadyum uzaklıkta yazıyormuş. Bir stadyum yüz seksen kilometre civarıymış. Sardes'te şu anki Manisa bölgesiymiş.
Mezarlara bakalım mı?
Baksana.
Oo. Bir şey var mı?
Derya olsa açarlar mı?
Taş mı var içinde?
Taş var, bir de su var.
Taş su. Ben de şu mezarlara bak. Sana göre yani.
Ha, dinlenme, gezinti oyları,
Çalışma var.
Ya tiyatroya giremiyoruz.
hamam salonları.
Aa, liman varmış.
Yol mu limanla tiyatro arası?
Bak şu kale surları var ya, oraya kadar deniz geliyormuş burada.
Aha, burası.
Abla, abla bu insanlar buraya çıkmış.
Limanla tiyatro.
Sonradan nasıl kapanmış o deniz?
Şey işte e, bu nehirler var. Büyük Menderes, Küçük Menderes. O nehirler alüvyonlar getirmiş dağlardan.
He.
Onlarla böyle orası beş kilometre uzaklaşmış denize.
Burada çalışma var.
Şöyleymiş normalde şu yapı.
Hmm.
Ticari pazar yeriymiş.
Yıkılmış. Orası da şey kızım bak. Sen ışıklı dediğin yer orası. İçeri giriyordu ha.
Kütüphane.
Orası kütüphane.
Gidelim kütüphaneye. Aa evet bak.
Bak canım biz böyle gidelim, gelelim kütüphaneye girelim.
Yandan. Ben kütüphaneyi çok görmek istiyorum da.
Burası pazar yeriymiş kızım.
Bu mekanlarda şey yapıyorlar. Benim küçük huzurlu konuş.
İnsanlık geliştikçe yapılar basitleşiyor. Baksana.
Tabii canım. Öyle baştan sağma hiçbir şey yapmamışlar adamlar.
Ay kolum ağrıdı Eda'cığım.
Ver annem.
Benden bu kadar. <laughs> Ama sevdim bu işi.
Evet ben de sevdim. Şimdi kütüphaneye gireceğiz.
Evet, çok heyecanlı.
Şurası.
Abla.
Çok güzel ya. Halka açık tuvalete geldik ve insanlar tuvaleti görmek için sıra bekliyor. Hmm. Aa, hamammış burası. Neresi hamam ki?
Yıkılmış. Için bu kalıntılar kalmış. Bunlar
Hamam.
Bu oğluymuş ha.
Da Aleksandros'un oğlu halk tarafından işte onurlandırılmış falan, heykel dikilmiş öyle yazıyor. ChatGPT'ye attım. Burası neymiş? Cadde işte.
Dini alay yoluymuş Kurekler Caddesi. Dini alay yani dini buradan şeyler geçiyormuş.
Şöyle göstereyim. Baksana çok güzeller.
İyi. Fotoğraf çekeceğim.
Çek. Burası tapınakmış. İmparator için yapılmış. İmparator ölümünden sonra anısının lanetlenmesi üzerine Flavius'lere devredilmiş. Ya yerim tipe bak, tipi kes bak bak. Çok güzelsin. Gel. Ya. Koş koş koş. Burası su deposuymuş.
Antik kentin suyu.
Burası pazar yeriymiş. Az önce rehber dedi ki o zamanlar insanlar tuvaletlerde, çarşıda, bir de pazar yerlerinde sosyalleşiyorlarmış. Tuvalette sosyalleşiyorlarmış. Ne olacak?
Tuvalette konuşuyorlarmış.
Tuvaletler karşılıklı.
Tuvaletler yan yana.
Videoyu başlatmamışım. Zaten gözükmüyorum da.
Buradaki antik kentteki taşları hali hazırda oyulmuş, yontulmuş taşları alıyorlar, patlatıyorlar ve e, alçı ya da kireç elde ediyorlar. Bunu da e, evlerinin badanasında, boyasında, zeytin ağaçlarının kütüğüne sürüp de işte böcekleri ulaş, e, uzaklaştırmakta kullanıyorlar. Denizciler buraya geldiklerinde gümrük vergisi ödüyorlar bir, kentte alışveriş yapıyorlar iki, paraları seferlere gitmeden önce paralarını buradaki bankaya bırakıyorlar. Ama birçok savaşçı, birçok denizci maalesef seferden dönemiyor ve bu yüklü miktardaki paralar buradaki valilik binasında kalıyor. O yüzdendir ki bütün liman kentleri tarih boyunca hep en zengin kentler olmuş. Çünkü hem uygun rüzgarların esmesini beklerken, yağmurun dinmesini beklerken gemiciler buraya sığınıyor. Devamlı bir liman vergisi, gümrük vergisi, döviz bırakıyorlar ve bu sayede de aslında hem zengin oluyorlar. Bir de şöyle bir detay var. Yan tarafta e, ülkenin, şehrin bağımsızlığını temsil eden, sonsuza kadar yüzyıllarca yanmasından mesul olunan e, bir ateş var. Kutsal ateş. Eğer ki bu ateş sönerse ülkenin bağımsızlığı bitti demektir. Yani şehir düştü anlamına gelir. E, bu ocağı da, bu ateşi de koruyan Vesta rahibeleri ya da kuretler var. Kuretleri şimdi tanıtacağız. Bizim e, siyasi alandan halkın arasına inene kadar ki Efes'in en büyük caddesine Kuretler Caddesi deniyor. Normalde bunlar sadece dini liderler ama ancak bununla sınırlı kalmıyor. Buradaki valilerin kulağına böyle sinsi sinsi kararları sokmada ya da işte e, buradaki yönetimde de siyasi bir e, rol oynadıklarını biliyoruz. Bu rahipler ateşin sönmemesinden sorumlu, yüzyıllarca Efes'te e, bu ateşin yanmasını sağlıyorlar. Bizde de şöyle bir beddua ederler, işte ocağın sönsün. Ocak aslında bağımsızlığı ve gücü temsil eder. Böyle bir anlam taşır.
Yağmurdan kaçmak için bir yere girdik. Oraya da arkamızdan bir kafile girdi. Onların da rehberi vardı. Bahaneyle rehberi dinlemiş olduk. Tiplere bak. Ya yerim seni. Şimdi tuvaletlerdeyiz.
Canal in front of you running water, fresh water.
Tuvaletlerdeyiz.
Çok sosyalmiş bunlar.
Tuvaletlerde sosyalleşiyorlarmış falan.
Sponge. You took your
Şöyle. Mesela burası tamam da. Buraya.
Oralar yıkılmış işte zamanla. Aynı şey.
Ha. Uf bak ne güzel gözüküyor. Bir saniye bir saniye. Çok iyi. Kilise nerede?
Orada kilise varmış. Meryem Kilisesi.
O kilise mi? İnanılmaz bir yağmur var.
Bunlar da mı ipek?
Şalımın haline bak.
Türk ıslanacağız ama kızlar.
Şimdi depar atacağız bak. Ben şu an hiçbir şey göremiyorum. Gözlüklerim var ya.
Şuradan.
Şimdi Meryem Ana evine gideceğiz. Yedi Uyanlara gidecektik. Orası kapalıymış. Restorasyon varmış.
Su sarnıcıymış. Son yerleşim yeriymiş Meryem Ana'nın.
Meryem Hanım.
Ben şöyle dışarıdan bir göstereyim. İçeride video çekemiyormuşuz.
Gidiyor ya burada.
Biz de Fatiha'mızı okuduk.
Burada.
Bu da övgü duası var.
Yoksa
İşte Meryem Ana kaynak suyuymuş.
Duvarda. Orada ikamet etmiş. Yani orada yaşıyormuş. Oradan dua etmiş.
Çaput bağlamışlar. Çok güzel video olacak bence.
Evet.
İlk başlar belki çok güzel olmayabilir ama sonradan bu Efes kısmı bence çok güzel olacak.
Sen yaparsın da olmaz mı ya? Şampiyon.
Ya
Seviliyorsun.
teşekkür ederim. Bir şeyler yedik. Kent Belleği diye bir yer vardı burada karşıda hemen. Oraya girdik.
Eski Karabağ. Çeşitli dönemlerde.
Osmanlıca sözlük ve atlasmış bunlar. Yörük gelinliğiymiş bu. Osmanlıca Kur'an-ı Kerim'miş bu. Neymiş?
Su kemer, su kemer. Yanındakiler var.
Ha.
Buradan böyle kemer geçiyor. Üstten de su geçiyor normalde. Üstler yıkılmış.
Aa, burada eski paralar var. Eski paraları çok seviyorum. Gidiyorum antika pazarına. Eski paralardan alıyorum, biriktiriyorum. Neyime yarayacak bilmiyorum ama hoşuma gidiyor biriktirmek. Bu müzede yazısını okuduğumuz su kemerleriymiş. Şimdi Şirince'ye geldik. Ben gelmeden önce Şirince'yi biraz araştırdım.
Şimdi
Burası normalde Rum köyüymüş. bin dokuz yüz yirmi üçteki mübadeleyle işte Türkler yerleşmişler. Sonra buraya yerleşen Türkler de şarap ve zeytinle geçimlerini sağlamaya başlamışlar. Hatta şey, iki bin on ikide Maya takvimine göre burada işte dünyada kıyamet kopacakmış ve kıyamet kopmayacak tek yer burasıymış falan. Baya aynen değil mi?
dünyaca ünlü oldu o zaman.
Baya turist gelmişti. Ben hatırlamıyorum tabii, dört yaşındaymışım o zaman. Bir şey diyeceğim, benim soğuk bir tık içime işledi ama hani olsun, geziyoruz. Hani aldık. Hadi gel gidelim.
Neydi bunun ismi?
Şey, çubukta waffle.
Hı?
Gel.
Çubukta waffle. <laughs> Çubukta waffle keyfimiz.
<laughs> Çok gergin hissediyorum şu an. Çubukta waffle çok güzeldi. Hatta otuz liraya mükemmel bir seçenekti.
Aynen. Vallahi güzelmiş yani. Ben o kadar güzel olacağını tahmin etmiyordum.
Vallahi bilmiyorum ki, gidiyoruz.
Dün ben sağa bağlantı varsa sağa gidecektim işte.
Kilise diyor.
Ha buradan bağlanıyor aynen gel.
Teras teras işte.
At gidiyoruz.
Balkonlu ev değil mi?
Ha, olabilir, mantıklı.
Çok e, İngilizce bilgim çok derin ve olduğu için aa, Türk oğlu Türk'üm.
İngiliz hatta. <laughs> Zaten.
Oğuzların Kınık boyuna, Dodurga boyuna mensup Boz Ulus Türklerine.
Ulayacağım şimdi.
Ulu.
Nereden kilise? <laughs> Tam
<laughs> Gidelim.
Şurası kilise gibi. Ay köy koktu. Çok güzel. Böyle bir, böyle bir soba koktu.
Tezek yok ama buralarda hayvan yok herhalde.
Burası. Niye fısıldıyoruz ya?
Hani <laughs> yok ya.
Beş lira. Ay kodunu gerçek zannettim. Dedim nasıl bu kadar sabit duruyor. Güzel gibi.
Yerler kurulmuş bu.
Gel gel şurada bir fotoğraf çekelim.
Böyle bir yer
O oyuncağını da almış. Kahve içmeye geldik. Ben de bir fotoğraf çekeceksin zannettim. Böyle video çekiyorum, karadut suyu söylüyorum.
Ya biraz. Dolaştık hep o dar sokak.
Sizler denemek ister misiniz?
Teşekkürler.
Diş eti, ağız doku, kansızlığı, bağışıklık. Şeker var mı bunda? Yok, direkt meyvenin özü bu. Sen istersen ekleyebilirsin abla.
Ay çok güzel.
Bu da yaban mersini.
Neymiş bu?
Meyvesi mavidir bunun.
Karadut özü.
Hmm.
Kaşık kaşık yerim.
Faydası vardır bunun.
Güzelmiş.
Ve süt reçeli vereyim ben size şöyle.
Karadut daha güzel.
Nescafe'de kullanabilirsiniz.
Damla sakızı.
Sakızı, süt reçeli. Al kardeşim.
Ben damla sakızı sevmem.
Limon özü vereceğim şimdi. Bunlar meyvenin, meyvenin özleri bunlar. Sıcak su, evet, yok.
Allah.
Son iki tane ürün kaldı. Başka vermeyeceğim. Yeter.
Annem bir şey uzattı, tamam mı? Ben sorgulamadan yedim tabii. Ağzıma attıktan <laughs> sonra annem ne olduğunu söyledi. Ben böyle kaldım.
<laughs> Allah sakın.
Nefret ederim damla sakızından.